Lütfen elin yüzün vereyim yani çık git oradan.
Kestirip atıyorsunuz. Benim utanacak hiçbir şeyim yok olsaydı buraya
Herkese merhaba arkadaşlar. Sabahın Sultanı Seda Sayan da Kayahan ve Aslı ayrılmak zorunda kaldılar. Kayahan ablasının sözünü dinleyerek Aslı'dan ayrıldı. Çünkü Aslı çok masraflı bir kadındı ve her şeyi istiyordu. 50 bin lira istiyor ve eski sevgilisine verdiği lüks arabayı istiyordu. Kayahan bunu geri isteyemez ve eski sevgilisine karşı çok ayıp olurdu. Bu yüzden Kayahan artık Aslı'dan ayrılmak gerektiğini düşündü. Çünkü Aslı evi temizlemiyor, ev hep kirli ve temizlik hiçbir zaman yapmıyor ve yemek yapmasını da bilmiyor. Kettle'da makarna yapan bir insandan ne beklenebilir ki? Bu yüzden Kayahan artık gerçekleri görmüş olacak ki ayrılma kararı aldı. Gamze ise bu olanlara çok sevindi. Gamze, ablam çok iyi yapmışsın. Zaten ondan sana yar olmazdı. Ben seni destekliyorum dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.